Bir hocama danıştım. Acaba nasıl bir yol izlemeliyim dedim. Bu çizimler çok iyi, hemen bunları paylaş. Sadece bunu yap dedi bana.
Rize'de yaşayan 35 yaşındaki Semra Koçal, hiç teknik eğitim almadan yalnızca hayal gücüyle yaptığı portrelerle sanatseverleri büyülüyor. Resimle kendini iyileştiren Koçal, şimdi başkalarına da iyi gelmek için ücretsiz ders veriyor.
35 yaşındayım. 6 senedir profesyonel anlamda portre çizimi yapıyorum. Çocukluğumda kendimi bildim bileli, hani yazıdan önce, yazı yazmaya başlamadan önce resim yapıyordum diyebilirim. Köydeki mavi killerden heykeller yapıyordum. Hep yani bu tip görsel işlerle alakalıydım çocukluğumdan beri. Sonrasında hayatın koşuşturmacası derken epey bir süre ara verdik bu işlere. Sonra 2019'da internette, sosyal medyada bu tip portreler gördüm. Acaba ben de yapabilir miyim böyle çizimler diye düşündükten sonra bir deneyeyim dedim. İlk denememde <laughs> çok şükür ki güzel rast gitti. Güzel bir portre çizmiştim, çok mutlu olmuştum. Sonra bir hocama danıştım. Yine sosyal medyada takip ettiğim. Acaba nasıl bir yol izlemeliyim dedim. Bu çizimler çok iyi, hemen bunları paylaş. Sadece bunu yap dedi bana. İnsanlar çok ilgi gösterdiler. Çok şaşırdım bu ilgiye. Beklemiyordum hiç. Bu talep üzerine eğitimlerini de vermeye başladım. Bu işin bana kattığı en önemli şey manevi yönü, terapi yönü. Benim için çok iyiydi. Ben bu kadar bana iyi geleceğini, terapi etkisinin bu kadar büyük olacağını hiç tahmin etmiyordum. Bu anlamda beni çok güçlendirdi diyebilirim. İnsanların ilgisi, seni böyle güçlü görmek bize de güç katıyor gibi sözleri derken, eğitimler derken şimdi kafamda çok güzel projeler oluştu. Yakın çevremden çok destek görüyorum. Genelde bizim işi yapanlar böyle söylemez. Hep bunun tersini söylerler. Fazla destek gördüm. Benim işimi, yeteneğimi çok fazla desteklediler en yakınlarım. Tanımadıklarım da öyle. İlk başta şaşırdılar tabii. Bunları gerçekten sen mi yapıyorsun? Beni tanıyanlar bile gerçekten sen mi çiziyorsun dediler.
Radyo 7.